yirmi üç Nisan kutlamaları buruk geçti. Eğlenceye yönelik etkinliklerin iptal edildiği program temsili makam değişikliğiyle başladı. Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı, Cumhuriyet Savcılığı, İlçe Emniyet Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Sağlık Grup Başkanlığı makamlarına minik öğrenciler oturdu.
Buyurun geçin bakalım. Evet, ben de şöyle bir oturayım bakalım vatandaş olarak bir öğrenci olarak şöyle bir oturayım bakalım.
Benim ilk emrim bazı e, okullarımızda birkaç şeyler eksik. Onları getirmeye çalışacağım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz.
Ardından bando eşliğinde Atatürk anıtına giden protokol çelenk sunumu yaptı. İlçe stadyumunda devam eden kutlamalara C H P Zonguldak Milletvekili Ali İhsan Köktürk de katıldı. Etkinlik ve şiirlerin okunmasının ardından çeşitli yarışmalarda derece giren öğrencilere protokol tarafından hediye verildi.
Ve şöyle bir poz alabilir miyiz?
Kutlamalar tören geçişiyle sona erdi.
Atamdan yadigar kalan bayrağı, gözüme, gönlüme dolan bayrağı. Selam sana Haydar.